Karşısında Clash of Clans oynayacağım. Sesini kısacağım. Dışarıdan sesler falan. Hemen oyun sesini kısıyorum. Şeye geldim. Ana şeye geldim. Aa, bunun bitmesine bayağı bir gün falan var. Neyse ben bir saldırayım bir yere. Oo, biz oynama. Ben bu arada <clears throat> en son birkaç ay önce oynadım. Şimdi aklımda çok bir şey yok. Mesela şu neydi? Örgüt müydü? Evet. Şimdi bunları şey yapacağım. Aman şunu bunun yanına atıyorum ki daha rahat ölsün. Aslında mantıklı. Dur. Şey hangisi daha güçlüydü şu. Şuna atıyorum, para geliyor muydu ya? Ben de şu an her şey sıfır vallahi, hiçbir şey hatırlamıyorum oyunda. Şuraya atayım, belki etki yapar az olsa da. Neyse şu an şey yapıyorum. Strateji yapıyorum. Strateji. Doğru mu söyledim hiçbir fikrim yok. Şimdi bunu gönderdim. Hadi bunu da yan göreyim yani. Şuraya atacağım bunları. Hemen bunlar yeniliyor bunlar da. O yüzden attım aslında, doğrusu o da var. Neyse şuralara atacağım. Buralar savunmasız gibi. Bunlar hemen öldürüyor. Ama dinimize haram. Hadi bitirirsin onlar. Onları. Hadi şunu bu bak. Bunu boş boşuna götürmeyin. Abi bunu mu kal bu ya. Bu da bir öldüremediler bizimkiler. Oho. Aslında iyi oynarım da. İlk kez güzel bir... Aslında değiştirecektim şeyleri. Neyse kaç saniyedir oynuyoruz. Şu para şeyini fulllemek istiyorum artık. Öldü. Savaşı bitirelim. Ha. Neyse. Az bir şey kullansaydım keşke ya. Neyse ben şey yapacağım. Şuradan asker alacağım. Aa, varmış herhalde. Yo. Şunlardan atsam mı ya? Bunlardan alacağım. Şunu bundan 10 tane aldım. Bir dakika, 10 tane o tanesi 2 tane. Bir dakika lan, hiçbir şey alamadım. Neyse ben şunlardan alacağım. Bunları çok kişi seviyordur. Şurası 220'ye gelene kadar yapacağım. Ordunun altındaki yer. Ya da 231 olsun. Ya da hadi bir tane azalttırdım. Acıdım. İki tane melek alıyor.
Bir tane melek aldım. Birkaç tane şu gorillerden, yok goril değil, başka bir şey unuttum adını. Şunlardan da alıyorum. Aa, yetmiyor sadece. Şunu da alayım. Hızlandırıyorum. Sizin de vaktinizi çalmayayım. O sırada burayı inceleyeceğim. Buradan bir savaş yapmak istiyorum ama burada çoğu zaman yeniliyorum. Askeri değiştirecek oluyorum, unutuyorum hep. Mesela şuraya atayım iki tane. Ne oluyor lan arkada? Neyse. Biraz sesini açtım. Şunları gönderiyorum. Ya da boş ver, şuraya atayım. En azından 4 tane gitti fakat az olsa da puan gelecek. Hiçbirisi de gitmiyor. Güzel bir özellik bu da. Başka hangisinden gitmiyordu? Ya bak şunu göndereceğim. Hayır, oraya gitmeyecektin oğlum ya. Heh. Hadi. Oo, elektrik her şeyi mahvediyor mu? Şu elektrik özelliğini oyundan kaldırsalar çok güzel olacak ama o her şeyi mahvediyor zaten. Klan düştü mü? Adam zaten her türlü kazandı. İsmim Elif S S S L S S Levi. Ablamın, benim hesabımda ablam kendi ismini yapmış. Neyse, ablam hala oynuyor kendi telefonundan. O ayrı da. Dur bir dakika. Şeyler yüklenmiş mi hepsi? Oho. Neyse, ben biraz şeylere bakacağım. Şunları güçlendirsem diyeceğim de. Neyse, kaç seviyeymiş bu? 10. Bir dakika, bu var ki bunu ben bunu 2 saattir, abi aynı şey değil mi? Nasıl ya? Neyse. Başka klanları ziyaret etmek istiyorum. Ziyaret edeceğim. Hapşuracağım şimdi ya. Kaç seviye bu? <coughs> Tasarım kopyaladım bakalım. İptal ya. Benim diğer hesaplara gireceğim. Yok, diğer hesap değil, diğer tarlalar gibi.
Bayağı bir eksik var. Şunları çekmek istiyorum. Çünkü bunlar saçma duruyor biraz. Bu kaç seviye? Neyse. Ha, 7. Sıra seç kaldır. Sıra seç. Sıra seç kal. Bir dakika, onları kaldırma, onları kaldırma. Yanlışlıkla bastım, bir dakika. Bu 4. seviye mi? Hiç inandırıcı gelmedi de neyse. Şunlardan devam etmek istiyorum. Neyse, garip oldu. Binaları okudun siz. Binaları yerleştirmek için onları envanterde sürükle. He, benim şimdi kafam çalıştı. Oynamayınca böyle oluyormuş be. Tamam, şu an mükemmel oldu. Neredeyse. Sıra seç kaldır. Sıra seç kaldır. Bu da güzel bir özellik aslında, sıra seç kaldır. Şimdi neredeyse yeni bir şey kuracağım. Bu ne? Ha, bunu kaldırıyorum şu an. Bir ara benim bir sürü bayrak vardı. Onlara ne oldu bilmiyorum. Onları iptal mi ettim, bir şeyler ettim. İlla attıklarında işleri buralara düşecek. Ya da ben öyle düşünüyorum. Heh. Bunları falan güçlendiririm ben. Çünkü bunları baktıkça kendimi ezik gibi düşünüyorum. Çoğu kişi zaten öylesin diyecek de. Burası farklı, sıra seç kaldır. Bir dakika, oraya niye gitti? Neyse. Ben de geri çağırırım. Ne var ki? Aklıma mükemmel bir fikir geldi. Nice. Bir dakika, onu şuraya alabilirsem. Oldu mu? İstediğim yere mi geldi? Oğlum oraya değil işte ya. Heh. Yo, olmadı. Neyse, gelmiyor mu acaba? Neyse, gelmiyor herhalde. Yeni... Aa, bunlar. Aa, bayağı gizli saklı bir şehir.
Şuralara gözükmeyenlerdi sanki, yanlış buz gözüküyor. Gözükmeyenleri şöyle bir buralara koymak istiyorum. Yeni şehir düzenliyorum. Bir dakika, oldu mu bu? Tam bu istediğim gibi herhalde şu an. Bunu da şuraya ekleyeceğim. Adam sandık boss çıktı. Neyse. Şu yanlara atmak istiyorum. Daha çok. Ha bak şöyle rakibe kötü bir şey yapacağım. Ama çoğu rakip zaten hak ediyor. Neyse şimdi şuraya bir tane koyacağım, tamam. Tamam, burası güzel şu an. Boşluk bir yer var mı? Buralar var. Onları da nasıl dolduracağım hiçbir fikrim yok. Hedefim sadece dışarıdan getirmek düşmanı. Hadi lan. Şunu düzeltiyorum. Az sonra da kapatırım belki, bilmiyorum. Şu an bir dakika. Kaydet. Tamam. Artık yeni şehrimiz bu. Evet. Etkin olarak ayarla dedim. Garip oldu biraz. Biraz saldırmak istiyorum. Bir dakika, hepsi. <laughs> Oh, hepsi tamam. Dur, iksir alsam mı? İksir, iskir. Neyse. Neyle savaşabilirim? Yok, bunda asla olmaz. Burası ve zaten güzel bir şey. Benim hedefim, bak burası olabilir. Benim hedefim altın almak. Altındı değil mi? Evet. Bir dakika, yağmacı. Neyse. Yağlama neydi ya? Şey nerede? Ha. Bir dakika, niye olmadı? Ya niye olmasın? Ya bunlar niye ölmüş? Şuna gönderiyorum.
Abi niye olmuyor? Bir dakika, aklıma mükemmel bir fikir geldi. Şunu şuraya gönderiyorum. Hemen bu şey okçu da hemen ölüyor ya. Hiç sevmedim. Şunu şuraya gönderiyorum. O bir tane bir yeri patlatır herhalde. Patlamadı, kendisini patlattı bu. Neyse. Heh, arttırdım adamımızın gücünü. Melek atıyorum adamın arkasından. Bir tane daha atıyorum. Abi melekleri niye öldürüyorsunuz? Neyse. Oha, bayağı uzadı. 15-16 dakikalık bir video olacak. Benim kendi paramı şu an fulllemek istiyorum altınla. Dikkat dağıtıcı bir tane bir şey yapacağım. Yani şu an 2 saattir şey yapıyorum ya. Çekiyorum fakat ses kaydedilmiyormuş. Ay bir an korkardım ya. Korkutucu benim için. Hadi 5 milyona, aman 5 milyona tamamlayalım. Hep car parking, car parking biraz da şey oynayalım. Strateji oyunu oynayalım. Doğru mu oldum? Okudum bile hiçbir fikrim yok. Güzel, tamam. Bu saatlerde video atacağım artık. Bu saatlerde daha çok izleniyor. Ya da net bir saat koyayım. Kaç olsun neyse bilmiyorum. Her gün o değişiyor zaten o saat. 8 gibi atarım her gün. Artık teslim olacağım. Sıkıldım ben de çünkü. Bu tur bitince kendimi de bitireceğim. Hadi ya. Bitti mi? Evet. Kazanacağız ama. Biliyorum eleştireceksiniz. Ya da çoğu kişi. Ama ben böyle yapınca rahatlıyorum. Yenilince olsun kalır. Ha. Bakalım olacak mı diyesim geliyor. Heh, şunu al. Hızlandır. Şunu yükseltsem mi? Daha mı hızlı oluyordu ki? Benim hiçbir hatırlamıyorum da. Al. Bunlar hızlanıyor evet.
Bitince şunu keseceğim. Sonra şunu belki güçlendiririm. Yok, güçlendiremem. Ne oldu? Hı. Bunun tamam, ben şu an bir para kasacağım ama nasıl oluyordu? Hatırlamıyorum ki. Dur bir dakika, ben bir saldıracağım az adamla. Az da değil aslında. Aza ap. Neyse. Apas. Heh, oldu. Pekiştirdim. Kelimeleri oldu. 15 dakikayı geçti herhalde, geçmiş. Öyle. Benim için küçük olacak. Bundan bir ya bu LGBTR bayrağı var. Vallahi ben bunu yenerim. Kendini bir şey sanıyor. Eşcinsel arkadaş. Şunu da atıyorum. Yardım eder. Şunla, bu da onları yağmalasın. Bakalım. Hayır. Heh. Şu Clash of Clans'ta en sevdiğim şey şu. Adam atıyor ya. Şeyler. Top atanlar şunlar. Onlar atıyor. Tam atarken bazen adam hareket ediyor. Ve şey oluyor. Vuramıyor. Bunu çok seviyorum. Şey gitti mi? Rahmetli. Aman okçu. Şunu güçlendirdim. Ama güçlendirme hiçbir şeye yaramadı. Niye bilmiyorum. Şuraya 10 tane atıyorum. Şuraya da 10 tane atacağım. Her yere 10 tane atıyorum. Bir dakika, Clash of Clans da mı acaba LGBT'yi destekliyor? Yok yok. Beklemem onlardan. Bazı arkadaşlarım Minecraft videosu yap diyor ama yaparım ama biliyorum çoğu kişi izlemeyecek. 20 askerim kaldı, bu ne? Doğrusu 20 dedim de 20 de değil. Değişik bir 20. Artık rastgele atmaya başladım. Şunu göndereyim, şunu göndereyim. Yok, aa, advocate yapan adam var. Advocate the place.
Adam öldü direkt lan. Bir dakika, melek varmış. Ben şimdi fark ettim. Bir dakika. Ha, burada. Bir dakika. Karakterler bitmedi diyecektim de bitmiş. En azından para kazandık, o da bir şey. Of, full bu. Bu da full olsun lütfen. Bu da bu full zaten. Neyse arkadaşlar, Clash of Clans'ta benden bugünlük bu kadar. Görüşürüz yarın inşallah. Yarın böyle bir video ya da car parking videosu çekeceğim. Veya birkaç 10-20 dakika önce attığım şey videosunu da çekebilirim. Adı neydi onun? Skeç videoları da çekebilirim yarın. Neyse, yarın görüşeceğiz her türlü. Bay bay.